Herkese iyi akşamlar. Muhteşem bir başlangıç yaptım yine bugün. Son anda çünkü kulaklığım gitti. Niye gitti bilmiyorum şu anda. Neden dolayı bu ses gitti bilmiyorum. Ee, kulaklığım gittiği için de öyle bir anda panikle yayın açtım. Şöyle bakayım. Böyle ses geliyor. Televizyonun sesinde problem yok. Neresi problem yaşadım? Yine bir şeyin problemiyle başladım. Son iki gündür yayınları bir acayip açıyorum. Dün yanlış yayın açtım. Bugün böyle bir sıkıntı var. Neden olduğunu bilemedim arkadaşlar. Neyse biz gelelim yayınımıza. Maçın içinde inşallah ben bunu tekrardan düzeltmeye çalışacağım. Allah izin verirse. Benim burada sesim var değil mi en azından? Burada sesim var en azından. Size sesim geliyor. Evet, iyi akşamlar diliyorum herkese ve Trabzonspor Hatayspor maçıyla karşınızdayız. Daha doğrusu bu Hatayspor Trabzonspor maçıyla karşınızdayız. İnşallah keyifli bir pazartesi akşamı yaşarız. Hadi canım sen de. Abi skor tahminim ne? Skor tahminim ne? bir bir beraberlik. Çok net geçelim mi? bir bir beraberlik diyorum. Hatayspor beraberlikleri seven bir takım. Trabzonspor'un da ben ligde takılma zamanının geldiğini düşünüyorum açıkçası. Bugün bir bir beraberlik bekliyorum. Bakalım Onuachu e, etkisini gösterebilecek mi? Eğer Onuachu etkili olursa bugün Trabzonspor fark yaratabilir. Onun dışında bir birlik beraberliğe yakın bir mücadele olduğunu düşünüyorum açıkçası. Karşılaşmanın hakemi Burak Şeker, Serkan Olguncan ve Hüseyin Aycan yardımcıları. Var'da Serkan Tokat, Avar'da Suat Arslan Boğa var. Mersin'de oynanacak mücadele. Hatayspor geçen seneki deprem felaketinden dolayı ne yazık ki kendi şehrinde oynayamıyor. Bir kez daha buradan tüm depremzedelerimize geçmiş olsun diyelim. Vefat eden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim. Neredeyse üç beş ay sonra bir yıl olacak. Üstünden zaman geçiyor ama orada hala sıkıntıları yaşayanlar var. İnşallah on bir şehrimizde en kısa zamanda eski haline geri dönerler. Eski yaşamlarına geri dönerler. Artık biz görebilir miyiz bilmiyorum da bir iki nesil sonra artık Türkiye'de böyle depremler olduğunda yıkılmayan, sadece deprem oldu deyip geçebilen bir ülkeye dönüşür. Birazdan doksan dakika hareketlenecek artık. Burak Şeker doksan dakikayı başlatıyor. Trabzonspor başladı. Lamkelze şimdi topu kurtardı orada. Lamkelze derinlemesine bir pas. Dele Bashiru ceza sahasına soldan girdi. Hatayspor etkili geldi. Dele Bashiru Lamkelze yanındaydı, topu istedi. Lamkelze ceza sahası arka direğe doğru orta. Strandberg ceza sahasına aldı. Strandberg son anda müdahale var mı Eren'den? Bu arada offside bayrağı kalktı herhalde.
Yan hakem bayrağını yukarı doğru kaldırdı ama devamında offside için mi indirdi yoksa köşe vuruşu veya out mu gösterdi? Herhalde Burak Şeker'den haber de bekliyor olabilir. Tam çözememiş olabilir. Bakalım. Strandberg son anda Eren'in müdahalesi var. Offside yok gibi. Büyük bir ihtimalle karar veremedi yan hakem. Biraz orta hakemin vereceği kararı bekledi. Evet. Köşe vuruşu kullanacak Hatayspor. Bayrağı kaldırınca offside için mi kaldırdı diye düşündüm acaba ama değilmiş. Kararı verememiş yan hakem. Orta hakem verdi kararı. Köşe vuruşu kullanıyor Hatayspor. Ceza sahasına doğru orta ön direk. Bir dokunuş dışarı gitti. Bir köşe vuruşu daha. Federasyona telefon açayım ya. İyi günler. Türkiye Futbol Federasyonu destek attı. Geçen gün de konuşmuştuk. Trabzonspor maçıydı yine. Trabzonspor Beşiktaş maçında gol için. Hatırladınız evet. Ya bugün ben şimdi pazartesi günü açtık maç izliyoruz. Hiç keyifli değil. Yani böyle olmaz. Hani çok gol mol falan olayında değiliz de biraz şey yapsın. Tempo olursa maçta biraz pozisyonlar falan olsun. Hani açıyoruz izliyoruz yani. Yazıktır bize de günahtır yani. Böyle maç olmaz ya. Halı sahada daha iyi top oynayanlar vardır yani. Bir işte bir belki araya bir gol mol sıkıştırabilirsiniz. Belki takımlardan biri de işte tempo yapar yani. Yiyen takım belki bir şey yapar. Yani marka değeri evet yani. Böyle maç olursa marka değeri mi olur? Ha, ilk yarı için geç mi kaldık? Ama ikinci yarının başında diyorsunuz ilk on beş dakikasından geç. Tamam. İyi bari hadi zaten otuz oldu. Abi duran toptan gol gelir mi burada şimdi? Yok. Karşıladı. Baniye karşıladı onu da. Bir kez daha zorluyorlar. Yok olmuyor. Tamam yani şey. İkinci yarının başı en geç. İlk on beş dakikasında bir golle en kötü ihtimalle toparlarız oyunu diyorsunuz. E hadi bakalım inşallah. Tamam. Şey karşılıklı gol var olur mu? Varsa o şey alsak mı? Kötü gidiyor ya belki bahis yüksektir. Ama onlara karışmıyorsunuz. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. O zaman ben söylüyorum. En geç altmış diyorum. altmış bir mi yapalım? Tamam altmış bir yapalım. Hadi görüşürüz. En geç altmış bir. Ama başka şey söylemiyorlar. Türk kuralını kaldırsınlar. Ben Türk kuralını kaldırıp daha sert bir kural gelmesi taraftarıyım. Onu söylersem bence hiç istemeyebilirsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu'nda konuşacağım. Tabii ciddi olacağım. Ne yapacağım adamlara lay lay lom yapacak halim yok. Adil çok zor şu oyunla gol olması. Ama ben ikinci yarı oyuncu değişiklikleriyle beraber bir şeyler olabileceğine umut ediyorum. Yani şu anda ilk yarıda gol olması benim için tamamen bir mucize. Mucizeye dönmüş durumda.
Ama ikinci yarı belki bir oyuncu değişiklikleri sahaya olumlu var. Onu aç sekleri şimdi Visca'ya. Visca, Visca ve gol adı oldu. Mucize oldu. Mucize oldu Edin Visca. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Tam benim için gol olmasın mucize derken Edin Visca topu ağlara gönderdi. bir sıfır öne geçirdi Trabzonspor deplasmanda. Uzun topta Onuachu kafayla sektirdi. Edin Visca bir anda Erce ile karşı karşıya kaldı ve topu filelere gönderiyor. Trabzonspor'u bir sıfır öne geçiriyor. Onuachu yükseldi. iki metrelik dev. Topu sektirdi. Edin Visca'ya asist oldu bu. Ve Edin Visca topu ağlara gönderiyor. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Pozisyonsuz maçta gol oldu. Neyse ki Türkiye Futbol Federasyonu bizi yine yalnız bırakmadı. Canlarım benim. İlk yarıda hallettiler iş. Topu kazandı. Batista Mendy geldi. Şimdi Aburjani'den topu çaldı. Batista Mendy. Edin Visca tek top ceza sahası. Enis Barda açılan ama Erce kardeşler. Trabzonspor golden sonra da hemen ikinci gol arayışına girdi. Bir şey desem mi acaba ya? Yani bu maçta gol olması mucize. Çünkü öyle deyince oluyor ya. İlk yarıda denemiştik. Yani benim için gol olursa çok mucize olur. Bir sekiz dakika içinde gol gelmesi benim için çok mucize bir olay yani şu anda. altmışa kadar gol olması çok acayip bir mucize benim için. Kalima, klima, kilama. Sonunda oldu. Klima evde taktığımız şey. Kilama Hatayspor'da oynayan oyuncu. Şimdi oldu. Kamil Ahmet Çörekçi'den şimdi uzun bir top. Benkovic kademede Dele Başuru'ya gelmesine izin vermedi. Kamil Ahmet, Burak Bekaroğlu. Oyunun yönünü sol tarafa doğru çevirdi. Gulam Rivas'a bıraktı şimdi. Rivas sağına doğru çekti. Kimse kalmadı karşısında. Rivas arka direğe doğru orta. Lamkelze direkten döndü. Lamkelze'nin vuruşu direkten döndü. elli üçüncü dakikada gole yaklaştı Hatayspor. Şimdi onu aç yerde Burak Şeker faulü verdi. Onu açık yine kafayla sektirdi. Kamil Ahmet Çörekçi. Kamil Ahmet topu köşe gönderine doğru taşıdıktan sonra şimdi uzaklaştırmak istedi. Eren Elmalı geldi orada. İki oyuncudan da kurtardı. Eren süratli bir şekilde ceza sahasına girdi. Çevirdi içeri. Vişne'den sekti. Onuachu ve iki oldu. Onuachu bu sefer golü bulan isim. altmış ikinci dakika. Trabzonspor farkı ikiye yükseltiyor.
Eren Elmalı'nın goldeki payı çok büyük. Topu kazandıktan sonra iki Hataysporlu oyuncudan çok seri bir şekilde kurtulup ceza sahası içine girdi. Yerden ortasını yaptı. Edin Visca ön direkte dokunamadı ama arka direkte Onuachu gelişine tek vuruş yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. Trabzonspor Hatay deplasmanında farkı ikiye yükseltti. Gol Onuachu. Bir gol bir asist Onuachu'dan. Tek vuruşta Erce kardeşleri mağlup ediyor ve farkı ikiye yükseltiyor Onuachu. Dele Bashiru topu aldı, şimdi hareketlendi Trabzonspor ceza sahasına Strandberg'e bıraktı. Strandberg'e vuruş savunmadan sekti. Rivas gelişine vuruyor, iki bir oldu. yetmiş ikinci dakika Uğurcan'ın müdahalesine rağmen top ağlara gidiyor Rivas. Farkı bire indirdi. Strandberg'in vuruşu savunmadan sekti. Açılan top sağ tarafta Rivas'ın önüne düştü. Oyuncu değişikliklerinden sonra sağ beke geçmişti Rivas. Ve topu ağlara gönderiyor sert bir vuruşla. Uğurcan'ın müdahalesine rağmen top filelerle buluştu. Hatayspor tekrardan umutlanıyor mücadelede. Buradan net görürüz herhalde. Uğurcan kapatacak buradan da. Av. Topu vurmak isterken adamın ayağına vurmuş ama bakalım. Strandberg yerde bir Volkan penaltı diyor Volkan Demirel. Penaltı değil, penaltı noktasını gösteriyor Volkan Demirel. Strandberg hala yerde. Pozisyon inceleniyor şu anda VAR'da. Bir uyarı gelebilir sanki. Dakika yazarken de altmış bir. Evet, VAR'a gidiyor. Burak Şeker VAR'a gidiyor. Bir izleme uyarısı gelebilir demiştim. Bir izleme uyarısı gelebilir demiştim. Burak Şeker VAR'a gidiyor bakalım. Ona şimdi daha neti gösterilecek. Bizim izlediğimiz açılardan değil. Evet, şu anda temas anı gösteriliyor. O kadar kötü bir an ki. Benkovic, Strandberg topa dokunuyor. Sonrasında Benkovic topa değil, Strandberg'in ayağına teması var. Bu arada Strandberg'in de önce eline çarpıyor top ama rakipten gelip çok dar alanda herhalde ona bakalım ne verecek. Eli de gösterdi. Elle oynama verdi. Elle oynama verdi. Burak Şeker elle oynama verdi. Strandberg'in daha önce top eline çarptığını gösterdiler Burak Şeker'e. O da elle oynamayı verdi.
Bu elle oynamalarda arkadaşlar, elle oynanan pozisyondan sonra bilirseniz hemen gol olursa e, golde biliyorsunuz iptal ediliyor. Yani elle oynanımın kazayla oynanıp oynanmadığına bakılmıyor ve penaltı pozisyonunda bence aynı statüye girdiği için o yüzden de penaltıyı vermedi, elle oynama verdi. Kazayla oynanıp oynanmadığına bakılmadan penaltıyı iptal edip öncesinde elle oynandığını söyledi Burak Şeker. Burak sol tarafa doğru gönderdi. Şimdi ceza sahasına orta geldi. Savunmadan seken top içeride. Dadaşov top aldı. Dadaşov sırtı dönük geriye bıraktı. Bir şut ve gol! Dele Başır attı. Lemke'nin son bir müdahalesi var dendi. Hatay Sporlar gol için seviniyor. Trabzonsporların hepsi hakemin üstüne koştular şu anda. Hepsi hakemin üstüne koştular. Lamkel attı, iki iki oldu. Trabzonsporların itirazı neydi ona bakalım. Dadaşov geri doğru çıkarttı. Lamkel mi dokundu yoksa orada Dadaşov'un eline de çarpan bir pozisyon var ama şimdi geçen sene Mert Hakan'ın pozisyonu hatırlayacaksınız. Topa iki üç dokunuyor. Sonra da şey dokunuyor. Bu gol verilebilir. Geçen sene Mert Hakan'ın böyle bir golü Adana Demirspor maçında iptal edilmişti ama orada en az üç topa dokunma olacak demişlerdi. Dadaşov zaten iki kere dokunuyor. Bir de orada dokunan bir Hatay Sporlu oyuncu var. En sonunda Lamkel Z dokunuyor. Yani bayağı bir topa dokunuluyor. Elle oynamanın üstüne verdi golü. Verdi golü Hatayspor. iki sıfırdan geri dönüyor. iki iki yapıyor skoru. Lamkel Z topa son dokunan oyuncu. Maçta zaten sahada en iyilerinden biriydi. Golü de bulmayı başardı. Geçen hafta Beşiktaş'a frikikten gol attığı yerin aynı yerinden kullanacak Bakasetas. Bakalım bu dakikada da burada da kaleyi düşünecek mi? doksan artı altının içindeyiz. Anastasios Bakasetas. Baraja takıldı Joelson Fernandes. Seken top. Mehmetcan ceza sahasına doğru yükseltti. Klama kafayla karşıladı. Bir kez daha Batista Mendy, bir kez daha Klama. Ryan Bania'nın bu arada ayakkabısı çıktı. Ayakkabısını eline aldı, koşuyor şu anda Ryan Bania. Bakasetas sağ tarafta. Mehmetcan Aydın. Mehmetcan Aydın top ayağından açıldı, yakalamaya çalışıyor. Mehmetcan son çizgiye çevirdi ceza sahasına doğru. Burak Bekaroğlu uzaklaştırdı topu. Mehmetcan'ın baskısı devam etti. Oğuzhan. Şimdi Joelson Fernandes'e doğru gönderdi. Dengesiz yakalandı Trabzonspor. Joelson Fernandes en sağda, Strandberg boş. Kendisi taşı topu. Derinlemesine pas şimdi. Dele başlıyor ve top ağlarda gol!
Hatayspor iki sıfırdan geri gelip üç iki öne geçiyor Trabzonspor karşısında. Dele Bashiru. Volkan Demirel'de inanılmaz bir sevinç. altmış ikide iki sıfır geri düşen Hatayspor yetmiş ikide farkı bire indirdi. seksen sekizde skoru dengeledi. doksan artı yedi öne geçiyor. Dele Bashiru. Joelson Fernandez'den aldı. Sağına çekti. Kaleye doğru gönderdi. Uğurcan Çakır uzanamıyor topa. Ve skor üç ikiye geliyor. İlk yarısı çok farklı. İkinci yarısı çok farklı bir mücadele. Trabzonspor maçı kazanmak için tüm hatlarıyla bastırırken kalesinde golü gördü, skor üç iki oldu. İnanılmaz bir maç sonu oynanıyor. Hatay'da Barcelona böyle bir dönüşe imza atmıştı. O iki sıfırdan tamamen üç ikiye seksenden sonra çevirdi ama bugün de Hatayspor mini bir Barcelona gibi geri dönüş yaptı Trabzonspor karşısında. Uğurcan üzgün. Hatayspor bir Barcelona dönüşü yaptı. Bu santra olacak ama bakalım devam ettirecek mi? Burak Şeker Trabzonspor'un bir hücum şansı daha olacak herhalde. Uzun bir top. Berat kafayla sektirdi. Bir kontratak şansı da olabilir ama izin vermiyor Burak Şeker. doksan dakikayı sona erdiriyor. Mersin'de kazanan Hatayspor gerçekten de inanılmaz bir maç sonu. Hatayspor iki sıfır geri düştü. Dedik ki ligde mağlubiyeti olmayan bir tek Fenerbahçe ve Galatasaray kalacak gibi ama Hatayspor'da bugün yenilmeden yoluna devam ediyor. seksen sekizden sonra iki birden geri döndüler. yetmiş ikiden sonra iki sıfırdan geri döndüler gerçekten de. İnanılmaz bir performans Hatayspor'dan ki maç içi istatistiklerinde okumuştuk. Rakip ceza sahasında Trabzon'un iki katından daha fazla bir şekilde topla buluşmuş ama iki sıfır gerideydi Hatayspor. Ne olduysa o istatistik ekrana yansıdıktan sonra oldu zaten. Önce Rivas sağ beke geçtikten sonra golü buldu. Sonra Dele Bashiru'nun vuruşunda Lamkel Zeki bugün sahanın en iyilerindendi. Müdahalesini yaptı. Uğurcan'ı yanılttı ve skoru iki ikiye getirdi ve son noktayı da koyan Dele Bashiru oldu ve Hatayspor iki sıfır geri düştüğü mücadelede üç iki kazandı ve ligdeki ikinci galibiyetini aldı. beş maç sonunda da Pardon altı maç sonunda da yenilgisizliğini, namağlup serisini sürdürmeyi devam etti. Trabzonspor iki maçlık aranın arkasından kaybetti. Trabzonspor iki maç üst üste önce Kasımpaşa'yı beş bir, arkasından da Beşiktaş'ı üç sıfır yendikten sonra bugün Hatayspor karşısında iki sıfır öne geçti ve arkasından üç iki kazanmayı başardı. Bülent'in şimdi verdiği bir istatistik var. Volkan Demirel futbolculuk ve teknik direktörlük kariyerinde Trabzonspor'a karşı yirmi yirmi yedi maçta hiç mağlup olmamış. Gerçekten de çok ilginç bir istatistik. Evet, pazartesi akşamını da artık yavaş yavaş kapatıyoruz ama önce biraz chatimize. Bu arada Ömer Faruk Elbir'den son bir dokunuş geldi. beş üyelik hediyesi. Kimlere gitti? Lord, Saftoris Umut, Mesut Çiftçi sanırım. Bahadır Demirci, arada Hasan Akça da gitmiş. O zaman bu beş üyelik hediyesiyle ki beş gole beş hediyelik üyesi diyor Ömer Faruk Elbir ve biz de bu beş üyelik hediyesiyle artık bugünü kapatalım. Yarın inşallah Allah izin verirse tekrardan görüşmek üzere. İstanbulspor Galatasaray üçüncü hafta erteleme mücadelesiyle karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.